<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir tane abimin kümesindeyiz. Şu beyazlar ne oldu belli değil şu an. Yavruyu niye kovalıyorsun? Şurada çok güzel bir yavrularımız var maşallah diyelim. Çıkma. Şu an arabamız var, yumurta yatıyor. Arap görünmüyor. Dur flaşı aç. Arap yavruların inşallah güzel olur. Şöyle şurada bir mavi var. Gözünde bir şey var. Çakmaklımız var şurada. Çakmaklı da. Arka tepe sinekli mavi mi sabuni mi o? Böyle kutluklar var, çok güzel. Abi güzel yapmış yani, ellerine sağlık abinin. Çok güzel. Her yer kutluk kutluk. Burası yumurta. Buradan yavru alıyor. Burası da uçum kümesi. Buradan paslı dişi kuşlar var burada.
Dişleri var burada. Dişi. Ay burası erkek.
Burası dişi değil mi oğlum? Dişi burası. Dişi oğlum burası.
Tamam dişi olsun.
Ha? Ha?
Gireceğim mi içeri?
Aç. Bu dişlerimiz var.
Çık ben bir tanesini tutayım.
Pas yok yok tutma. Pas dişilerimiz var burada. Böyle. Burada da Samet var. Bunu tanıyorsunuz zaten. Oğlum kapatsana burayı. Aç orayı da. Arkamdan kapat, tamam mı? Burada da erkek kuşlarımız var. Paslı miskiler falan var. Koşsunlar. Oo, kavga ediyorsunuz beyler, hayırdır? Oha çak. O miski mi çakmaklı mı? Çakmaklı. Orada bir tane sabunimiz var. Burada da bir tane sabuni. Burası da böyle. Erkek dişi ayrı burada. Kuşlarımız uçuyor.
Seni çağırıyorlar.
Abisi. Bağırmayın. Ne var kardeşim söyle, ne oldu? İşinize bak. YouTube'a video çekiyoruz şurada.
Harbi ya.
Ayna kuyruk.
Ünlü YouTuber gelmiş buraya.
Tabii ya, fotoğraf çekilmek isteyen var mı bende?
İmza. İmza alabilir miyim Yiğit Bey?
Alabilirsiniz canım benim, ne demek. Lan çıkın da çekeyim sizi. Heh. Onun taklasını inşallah yakalayabilmişimdir.
Onlar daha yavru.
Mehmet Yiğit Bey.
Lan başım döndü ya.
Ne, YouTuber olmak böyle kolay değil. Başın dönecek bu burada değil mi?
Aynen öyle.
Burayı niye kapattın abi?
Kuşlarımız sinekli.
Nereye?
Su alıyor diye değil mi? Sağlam mı yoksa tek kenarlardan mı kapattın?
Şuraya koyalım mı? Ya uçan kuşlar çıkıyor.
Telefondan da göremiyorum ki.
Siz buraya kalın. Ünlü YouTuber'da rahatsız etmeyin, çekim yapsın güzelce. Kovala bunları içeriye.
Yasin tiklesene, senden korkmazlar.
Bunlar damızlıklar.
Bunlara Volkan abi yavru alıyor.
Çıkın oradan.
Burada da uçum kümesimiz var. Burada Volkan abi kuş uçuruyor. Bunları uçuruyor.
Benim yüzümü çekme ama ha. Tanırım.
Tamam ya, sıkıntı yok.
Ağaç kurdular.
Demirden kümes yapmış Volkan abi.
Şöyle gel buraya.
Kilitin sağlamlığına bak.
Geç. Ya yeni çıkıyorlar şöyle.
Tüylü değil mi kuşlar?
Aynen.
Valla Volkan abi ellerine sağlık. Susun lan. Samet.
Niye çekiyorsun oğlum? Çekme.
Sen tanınan birisin. Yasin yüzünü göster, seni tanıyak.
İfşa almak istemiyorum.
Tamam. Yasin senin ismin ne?
<laughs>
Canlar ne oldu? İndi mi? Şöyle. Çok rüzgar var.
Uçuyorlar mı, havadalar mı?
Çıkartsana sen o kuşları içeri. Ben kovala kuşları çıksın.
Çık da ben de bir de çek.
İçeri gir içeri. İçeri gir çıkar.
Gir içeri, korkma.
Gir içeri. Hepsini dışarıya kovala.
Yapamayacak bak.
Bak en arkaya git kanka, yavaş yavaş. Kış kış de.
Çocuk Samet'ten kuşları indirmeye çalışıyor Volkan abi.
Şu şu mavi var ya. Alacağız da şu an elinde.
Bunların hepsi yavru. Tamam kaldırma kaldırma. Nuri alışık değil. Gel. Çık oradan.
Bunlar yavru. Tüydeler şu an bu kuşlar.
Sabini patladı bayağı.
Sevdim o kuşu ben ya.
Zoom yapsana.
Zoom yaptığı zaman kalite düşüyor oğlum. Sen anlamazsın.
Hepsi kendi yavruları. Bir iki tane sadece.
O kadar zaman bekleniyor yani bunları büyütmek için.
dört aylık, beş aylık da tüye girdi, uçamadı.
Kaç senedir besliyorsun ki abi sen?
yirmi.
yirmi senedir kuş besliyorsun. Aynı yerde mi?
Ya.
Aynen. Vallahi yirmi sene besliyorum. dokuz yaşından beri besliyorum ben.
yirmi sene.
Oğlum bu kümesi kaç yıllık kümes?
Kümes güzel ya. Bu nasıl mavi ya? Mavi mi bu?
Ya dumanlı gibi değil mi? Kara sinek mavi.
Ha.
Arasındaki hayatımda hiç öyle bir kuş bulmadım ben.
Nasıl mavi ya?
Kara sinekli mavi.
O zaman bir otuz beşe
Baksana şunun güzelliğine ya.
Kara sinekli mavisi var mı?
Çok güzel kuş ya. Ayağıma ayak vereyim mi?
Var işte. Oradan mı? Mavi sinek.
Volkan abi ayak vereyim mi şöyle?
Yok bu daha alışık değil de yeni yeni.
Ha.
Yavru
Kuşlar da hemen kümesine iner. Volkan abinin kuşları. Gel.
Bunun şeyi nedir o?
Gel.
Yuvarlak mı?
Bak şu da onun kardeşi anneden değil babadan ayrı üstündeki sabunlar var ya.
Ha. Senin sabunlar çok güzel ya. Maşallah.
Teker teker.
Bak sabuniye bak.
O yeni patladı ya.
Takla, taklaya bak taklaya.
İki.
Baksana. İn aşağı bir takla at. Hadi in artık.
Bak kuşları açık uçuracaksın ki kuşlar sana muhtaç olacak, inecek.
Aynen.
Yandan da durmayacak.
Aynen.
Posta kuş olursa beklersin akşama kadar.
Şu sabuni insin de takla atsın bir tane bize.
Hmm.
Oy yapıştı.
Biraz tüyde zaten ya. Kendini toparlayamıyor baksana takla atmıyor.
Bu, bu abi para vermek yerine kendi soyunu üretiyorsun işte.
Kuşumuz kaldı mı dışarıda? Bildiğin kuş besleyeceğim, boş kuş beslemiyorum.
Aynen.
Kaldı mı dışarıda kuş?
Vallahi ben görmüyorum.
Malım var benim.
Gel.
Bak biliyorsan beni iki, üç, dört, beş, altı.
At bir tane daha. Oy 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 oy. Oy.
Ayrı tatlı. Gel, gel kızım gel.
Baksana kuşa ya maşallah.
Gel kızım.
Kuşa baksana, rüzgardan etkileniyor kuş Volkan abi.
Benim Dumanlı çok güzel.
Vallahi rüzgar geliyor mu bilmiyorum ama şu an bayağı rüzgar var.
Dumanlı, bu dumanlının kardeşi altı buçuk lira satıldı.
Altı buçuk milyara dumanlının kardeşi.
Hediye geldi o İsmail Aydın. İsmail Aydın'ı biliyor musun?
Yok, tanımıyorum. Rüzgardan bayağı etkileniyor kuşlar.
Dumanlı çekeyim mi?